Dedemler hep söylerdi bu işi yapma diye ama ben atları sevdiğim için at bakıcısı oldum. Atın sahipleri geceleri fazla ahırda durmamamı, atın saçlarını cinler örer derlerdi. Ben bunun hikaye olduğunu düşünürdüm, inanmazdım. Bir gece uyandığımda ahırda atın bağırma sesi geliyordu. Ahıra gitme cesaretim yoktu ve uyumuştum. Sabah ahıra gittiğimde atın saçları örgülü şekilde gördüm. Herhalde sahipleri böyle yapmış dedim. Atın sahibinin ismi Murat'tı. Murat bana 2 günlük işi çıktığını söyleyip onların evlerinde kalmamı ve atlarına bakmamı söyledi. Ben de kabul ettim. Verecekleri paranın miktarı yüksekti. Gece oldu. Yatağıma uzanmıştım, bir türlü uyuyamamıştım. Atı merak etmiştim. Ahıra gittiğimde atın üstünde yaşlı bir kadın atın saçlarını örüyordu. Korkudan elim ayağım birbirime dolanmıştı ve hemen korkudan koşa koşa komşulara gitmiştim. Murat'ı aramıştım. Murat da geldiğinde arabasıyla beni evime bırakmasını rica ettim ve o da kabul etti. Eve geldiğimde uyuyamamıştım ve aileme olanları anlatmıştım. Ailem atın saçlarını ören kişinin alkarısı olduğunu söylemişti. Sabahleyin ailem beni hocaya götürmüştü. Olanlardan sonra hoca bana muska yazmıştı ve bir daha böyle bir iş yapmamaya yemin ettim.